Sağ olun. Merhaba canım. Merhaba canım, hoş bulduk.
Esnafımız.
Merhaba. Merhaba.
Hüseyin abi.
Nasılsın? Ne?
Selamünaleyküm.
İyi, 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 iyi.
Nasılsın?
Merhaba canım, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, Mehmet Kocadon.
Evet.
Ne haber?
Merhaba, nasılsınız? Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? Merhaba canım. Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben valim oluyorum. İsmail Başkanım, İsmail Başkanım. Hadi diyor, olma da göreyim ben seni başkanım.
Hadi olma da gören ben seni başkan diyor.
Ay yaşa be.
Siz oturun burada.
Kalem.
Arkadaş.
Allah'ım yarabbim bunlara ya. İyi dersler arkadaşlar. Hadi bakalım. Canavarlara ya. Allah'ım yarabbim.
Ne görüşürüz?
Allah'ım. Allah'ım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. İyi dersler. Dur geçeyim. Dur geçeyim.
Ya demiş.
Ben de alışıyorum toptan.
Başkan demiş, CHP'nin en genç üyesi ziyarete gelecek mi demiş. Esnaf ziyaretimiz var dedik.
Geçmiyorsun oğlum. Geçmiş olsun.
Serkan Pehlivan'ın oğlu Hatice kızımız nerede? Hatice.
Hatice'nin
Arkada kaldı onlar. Az önceki. Sen, baban nerede?
İçeride var mı arkadaş? Kimse yok. Sen nasılsınız?
Baban nerede?
Sağ olun, çok iyiyim. Sağ olun, sağ olun, razı olsun.
Nasılsın?
Merhaba canım.
Alem bana hasta, ben sana hasta müdürüm.
Merhaba canım. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba canım, hoş bulduk.
Ne haber? Merhaba, nasılsınız?
Merhaba canım, hoş bulduk. Merhaba canım. Ne haber, nasılsın? Sağ olun. Merhaba canım. Merhaba canım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Tamam.
Öbür arkadaşlar.
Başkanım şurada.
Öbür arkadaşlar nerede?
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ ol.
Beşiktaş. Şöyle gelsenize. Duvara dayandınız.
Evet, buraya bakalım. Son bir yıldır da yine tek belediyemiş gibi sizin aldığınız birçok kararların altında bizim imzamız var. Özellikle belediye personelimizin hem sendika bazında yapmış olduğu sözleşmelerde biliyorsunuz en büyük desteği ben verdim. Ve Bodrum Belediyesi'ne uygun sözleşmeler hazırladık, sizler de biliyorsunuz. Bunu da anında hepsini onayladık zaten. Yani ben hep çalışanın, emek sahibi herkesin hep yanında oldum. Çünkü bizler perdenin ön yüzündeyiz. Başkanlar perdenin ön yüzünde. Alkışı bizler alıyoruz ama esas emeği çekenler, terleyenler sizlersiniz. Sizler bizi alkışlattırıyorsunuz. Onun için ben çalışan herkesin emeğinin verilmesinden yana bir belediye başkanlığı Yaptım. Bundan da işte bütün personel zaten. Evet.
Başkanım hoş geldin.
Bulduk. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Hadi ya.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Benim adım Mehmet Kocadon.
Ben biliyorum, ben de Celal Savcı.
Biliyorum, bilmem şey.
Sağ ol. Merhaba teyze. Nasılsın? İyi misin?
Celal abi hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz, sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yenge nasılsın?
Bir tane
Sağ ol.
Hadi teyzeme de takalım bir tane. Teyzem gel.
Abi.
Hop. Nasılsın efendim? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buna şükür değil mi Celal?
Şükür başkanım.
İyi, iyi, iyi gördüm.
Biz de sizleri gördük, iyi olduk.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sık gelemesek de kalplerimiz size biliyorsun.
Yok, estağfurullah.
Ara sıra haberini alıyorum.
Başkanım ille sizi görmek istedi. Onun için özellikle geldik yanınıza.
Tamam tamam, ne demek, ne demek.
Celal abi, Bodrum Belediyesi'nin engelli servis aracı var.
Bizim aracımız var biliyorsun.
Telefon açıyorsun.
Var mı olaylardan haberin?
Yok.
Bizim ama hoş bulduk, hoş bulduk.
Hastaneye falan.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ ol.
Benziyor mu?
Nasılsın? İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Ömer ne haber lan?
Hayırlı işler.
Nasılsın? Eyvallah.
Kolay gelsin.
Recep Usta döktürürsün yine vallahi.